Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için haşhaşlı pasta yapıyorum. Borcamda üç adet yumurta kırıyorum. Bir su bardağı dolu dolu şekerim var. İyice çırpıyoruz. İyice köpük köpük oluncaya kadar çırpalım mikserle. Evet. üç yemek kaşığı da yoğurt koy ilave edelim. bir fincan haşhaş. Mavi haşhaş kullandım. üç fincan da unum var. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Hepsini de karıştıralım. Borcamımızı yağlayalım. Önceden yağladım borcamı. Ve kek hamurumuzu üzerine dökelim. Alt üst ayarda iki yüz derecede pişirdim kek hamurumu. kırk dakikada pişti. Şimdi şerbetini hazırlıyorum. Bir su bardağı şeker, bir iki su bardağı su var. Su, şerbeti kaynatmıyorum. Sadece karıştırarak şekerin erimesini sağlıyorum. Evet, şeker eridi. Fırından çıktı kekim. Biraz soluklanmasını bekledim. Çok sıcak sıcak dökmedim hemen. Ondan sonra bıçakla kestikten sonra Krem şantiyi hazırlayalım. Siz sonra da kesebilirsiniz isterseniz. Ben böyle çıkarma spatula ile daha kolay olduğu için. Evet, su bardağı sütüm var soğuk. Bir paket krem şantiyi çırpıyorum. İyice çırpalım. Katı bir kıvam haline geldiği zaman kekimizi üzerine koyalım. Evet, oldu krem şanti. Kekimizin üzerine yayalım. Evet, düzeltelim üzerlerine. Üzeri için istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz süslemek için ama benim Antep fıstığım vardı. Onu koydum. Siz ceviz veya fındık fıstık da koyabilirsiniz.